Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Bir de hocam sen eski bir videonda demiştin ki dünyanın yarısı yok olacak.
He. He.
Şimdi dünyanın yarısı işte afatlar geliyor zaten.
Hı.
Başladı.
Hı hı.
Dünyanın yarısı yok olursa onun 4 milyar insan kalacak herhalde.
Hı. Bilmiyorum artık ne kadar kayıyor.
Az bir topluluk kalacak.
Öyle.
Şimdi bu kadar bir şeyi insan bilerek dünyada nasıl yaşayabilir?
Ya kıyamet geliyor, kıyamet. Güneş dördüncü kata geliyor Çetin.
Kıyamet olması için dünya hepsi yıkılması lazım.
Dünya zaten bak kötülerin başına yıkılıyor. Büyük bir bomba patlayacak ve o bomba da insanların elinde yapılan bir bombadır. Ya atomdur ya nükleer. <coughs> Ve o atom bombalar patlayacak ve o atomların yüzünde de dünyanın yarısı ne olacak? Muhammed Mehdi baktı ki bir bomba patladı. Dedi ya Rabbi bu neydi? Dedi büyük bomba patladı, dünyanın yarısı yıkıldı. Geleceğe ait bir rüyadır bu. O hangi bombadır? İnsanlar onu arıyor ve onu elde etmişler ve onu yapmışlar. Nükleer veya atom. Buna işarettir. <coughs> Allah-u Teala da Muhammed Mehdi'ye bunu demiş. Ya Rabbim ne oldu? Büyük bomba patladı. Dünyanın yarısı yıkıldı. Bak kelime zamire bak, yıkıldı. Geleceğe ait bir rüyadır ha. Bugün Allah korusun o orada atom alsa, Amerika atom alsa, o atom alsa, o alsa, ne olacak? Çok atomlar var ellerinde. İsrail'de var, Rusya'da da var, Amerika'da da var. Atomlar vardır. İran'da var, Çin'de var, bilmem nerede, Kuzey Kore'de var. Kullanırlarsa ne olur? İşte bu mesele bu. Geleceğe ait bir kelimedir bu. Bomba mezin takiya nevitini ihram. Ne demek? Büyük bomba patladı, dünyanın yarısı yıkıldı. Ne demek bu kelime?
Rusya tehdit ediyor bu nükleeri.
Ya şimdi bak vallahi ben ne diyorum? Allah'ın söylediği kelimeler Muhammed mi Yüce Allah'ın nidasıdır bu.
Hocam sen bu konuyu 6 ay önceki videoda söylemiştin. Dünya yarısı yok olacak, nükleer patlayabilir.
Yo aynen ben 8 ay önceki videodan 9 ay önceki videoda da demiştim.
Evet.
Hani insanlar.
8. ayın ikisinde ben birinci video yaptım.
Hocam şimdi bazı takipçiler seni bu şekilde tanıyor. Hoca bizim bildiğimiz şekilde anlatmıyor. Yani okudukları kaynaklara göre anlatmıyor.
Onlar zahirdir.
E, tamam hoca zaten senin gibi anlatmış olsaydı olmaz ki yani. Zaten bu ilim batın ilmidir. Hoca diyor ya benim batın ilmim var. Hani bilmediğiniz bazı şeyler olabilir. Bu batın ilmini bilmiyorsun.
Bak o Azazil var ya, o Azazil.
Ha,
Azazil'in emrinde ne kadar şeytanist cinler varsa hepsi Muhammed Mehdi'ye teslim olacaklar. Çünkü Muhammed Mehdi kainatın yıldızı olacak.
evet.
Allah'ın emriyle. Bu. Kimse ona baş edemeyecek.
Olsun.
Allah burada kendi hükmünü, kendi emrini yerine getirecektir.
Vaattir yani bu.
Ha? Yani bu herhangi yani Nebi Süleyman gibi, Davud Aleyhisselam gibi, yani Peygamberimiz gibi değil. Bu bambaşka Allah'ın takdiriyle, Allah'ın göndereceği yardımlarla, Allah'ın göndereceği afatlarla Firavunları bitirecek. Ondan sonra Firavunlar bitti mi? Atom bombalar, nükleer bombalar kilitlendi mi? Tabii ki daha bunlar olmadan birkaç tane atom patlatabilirler yani. Bu.
Sanki Putin'in gücüne öyle dünya
Ya Putin günahtır, Putin zavalidir, Putin'i o kullanıyorlar, Putin'i batağa koydular, dini kullanarak, başpiskopos.
ama biraz da dünyayı tehdit ediyor ha, bu da var.
Yahu tabii ki o da şeytanın ameliyle şeytanı dinliyor.
Yanlış yapıyor yani.
He? Bugün koskocaman devlettir. Yani Ukrayna ona baş edebilir mi? Yok etti. Bir Rahmani bir devlet adamı bunu yapar mı?
Yani Rusya dünyaya bir atom atabilir ha böyle giderse.
Ya atar atar hani rüya aleminde Muhammed Mehdi bazı askerler,
Nükleer de atomdur değil mi hemen hemen?
bak bazı askerler dağda bir kavanın suyu arıyorlardı. Bulamadılar. Ha, Muhammed Mehdi gidiyor o kavanın suyu kayanın altına getiriyor ve bir tane sakallı adama veriyor. Diyor bu sende kalsın, bir şey yapma. O adam da atıyor bir yere. Ondan sonra bir bomba patlıyor.
Şimdi bile bu Rusya savaşı çıkmadan önce sen bir videoda dedin ki İsrail ile İran.
Sonra diyor ki ya Rabbim bu ne oldu? Öyle bir nida geldi. Dedi büyük bomba patladı, dünyanın yarısı yıkıldı.
O nedir? O suda yaratılan bomba uranyumdur, nükleerdir. Atom da olabilir. Yani ona misal büyük bomba patlatacaklar tabii. Nükleerdir, uranyumdur. O hani uranyumla yapılan nükleer var ya. Çünkü Muhammed Mehdi'ye bir kavanoz su kayanın dibine aldı getirdi ya. Kavanoz su. O kavanoz suyu yolda bekleyen bir adama verdi. O adam da attı vadiye ve bir patlama oldu. Suda yaratılan bomba nedir? Uranyumdur. Uranyum da sudan da uranyum yapıyorlar. Nükleer silah çıkarıyorlar.
Nükleer atom ayrıdır o zaman.
He.
Hangisi tehlikelidir?
Ya bilmiyorum yani nükleer bomba bu su gibiydi. Bu katı bir demir değildi ya.
O nükleer patlayacak.
Ne? Hani o nükleer de sudan suydu ya. O kavanozun içinde su gibiydi ya. Sıvıydı ya. Nükleerdir ha.
Bir anda dünya yine savaş alanına çevirdiler.
Ne demek ya? Ne demek ya? Bak 3 milyon 700 bin kişi ya Orta Doğu'yu cehenneme çevirdiler. Ukrayna'yı cehenneme çevirdiler. Ukrayna'da annesini babasını kaybeden zavallı çocuklar bu. Aldılar. Bazılarını Türkiye'ye getirdiler. Analarını babalarını kaybetmişler orada. Nice aileler dağıldı. Bu vicdanlı ve adaletli ve duygusal olan insanlar savaşlara karşı çıkmalı. Her yerde. Ama maalesef Hristiyanların papalarına kimse ses çıkmıyor. İsraillerin hahamlarına kimse ses çıkaramıyor. Hristiyanların papalarından da kimse ses çıkarmıyor. Maalesef. İslam alimleri de ses çıkarmıyor. Bugün bu savaş sizlere bulaşacak. Çünkü merhamet kalmamış ya. Orada tonlarca bombayı atıyorlar sivillerin üzerine, bomba atıyor. 7 katlı, 8 katlı binalar, 3 tane hepsi yere geliyor. Onların içinde ne kadar siviller var. Bugün bütün din mensupları olan, dini kullanan bu papazlar, hahamlar ve papalar ve imamlar neden bugün konuşmuyorlar, birlik olmuyorlar? Neden bu savaşları durdurmadılar? Çünkü hepsinin amacı da paradır. Benim keyfim yerinde olsun da bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın.
Mesele budur ha. Bugün Papa kalksa Vatikan'da bir konuşma yapsa, ona bakan 3 milyar, 2,5 milyar Hristiyan alemi var.
Kimse dinlemez onu hocam. Artık silaha bakıyor.
O zaman bir konuşma yapabilirdi. Mesela İslam aleminde ileri gelen her devlette İslam alemi konuşabilirdi. Hristiyanlarda ağam başları konuşabilirdi. Mesela
Şimdi din adamları, bütün dünyanın din adamları artık devletlere göre oyun oynuyor ha. Onlar nerede para geliyor biliyorlar.
onlar da o zaman, onlar da kusura bakmasınlar, onlar da kötü niyetlidirler ha.
Onlar diyor ki devlet bize para veriyor ya, mesela diyelim Roma'ya, Vatikan bir küçük bir ülkedir İtalya içinde.
Ha?
Küçük bir bağımsızdır ha.
Evet.
Kimse karışamıyor. Yani, hani İtalya Başbakanı bile karışamıyor ha kendi içinde.
Kendi içinde de Vatikan'dadır ama bir konuşma yapabiliyor.
Özel. E tamam da bu Batı
Kendi çıkarı için Irak'a gidip geliyor.
ya adamlar neyin peşinde biliyorsun? Adamlar farklı şeylerin peşindeler ha.
Ya kardeşim, onların da içinde dini bilmeler vardır. Hristiyanların içinde de bölüm bölüm Hristiyanlar var. <coughs> Onlar da İsa'nın ahlakında yoklar.
İsa Aleyhisselam'da kuruş para yoktu yani. O nasıl ahlaklı olacak?
Yani bunlar İsa'yı kullanıyorlar, para için kullanıyorlar.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de de para yok.
Tabii bunlar hepsi bütün dinler kendi peygamberlerini, isimlerini kullanıyorlar ama işlerinde peygamberlerin ahlakında yoksundurlar.
Şu anda Hz. İsa Aleyhisselam ile Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelse dünya var ya, bir de Musa Aleyhisselam. Diyecek bu sizin ne halinizdir?
Ha işte yakında, yani o dediğin kelime var ya, o söz gelecek ve Allah'ın emrini böyle söyleyecek. Allah'ın emriyle olacak bu.
Diyecek ki ben size neyi bıraktım, biz size neyi bıraktık?
Ha.
Siz neyin peşindesiniz?
Ya öyledir.
İşte onun için Mehdi Aleyhisselam onun için önemlidir. Son noktayı vuracak.
Ya bak ben buna da gene tekrarlayayım, yanlış anlaşılmasın. Yani çıkacak Muhammed Mehdi'nin onun bir ünvanı Debetül Ard olabilir. Bir, ikincisi de Debetül Ard ayrı da olabilir Çetin.
Ama ben aynı diye düşünüyorum.
Ben de ama Mesih gelecek.
Çünkü ama niye o aynı?
O ayrı.
Niye ama ben aynı düşünüyorum? Çünkü hadislere baktığım zaman
Muhammed Mehdi var.
Dabbetul Ard'ın elinde asa ile mühür var.
Ha ya.
Mehdi Aleyhisselam'a baktığımda aynı var.
Ha, aynı.
Sanki zaman içerisinde değiştirilmiş.
Hı.
Yani Kur'an'ın içerisinde Dabbetul Ard'dan bahsediyor.
İnşallah, inşallah.
Çünkü bak bir olay var.
Ha.
Bir olay. Allah bir şeye Allah diyor ki ben bu kitapta ne bir eksik bıraktım Ne fazla bir şey yazdım.
Evet, aynen o.
Madem ki Mehdi Aleyhisselam var, Dabbetul Ard var. Niçin Mehdi'yi anlatmasın ki Allah? Yani niye eksik bıraksın? Eğer ki böyle bir inanç ya Mehdi yoktur, külliyen yalandır. Eğer Mehdi varsa da Kur'an'da niye eksiktir? Bak Kur'an'da ayetine ters düşüyor. Diyor ki ben ne eksik bir şey bıraktım ne fazla bir şey yazdım.
O şifredir, gizlidir ha.
Bitti olay.
Allah'ın şanıdır o da.
Yani bugün Kur'an'da
Aslında o Debetül Ard ben diyorum ki belki Mehdi'nin kendisidir.
aynen öyledir.
Onun ünvanı, sıfatı.
Evet. Çünkü niye bak Kur'an'a ters düşer öyle bir kelime ha. Mehdi ya yoktur. Yoksa bile Debetül Ard gelecek o zaman. O da diyelim ki ismi değiştirelim.
Aynen, aynen.
Hani Mehdi bitti, Mehdi yoktur ama Debetül Ard var.
Ha, ha, ha.
Debetül Ard'ın görevi nedir?
Ha, olsa elinde, yüzü gelmez.
Debetül Ard Kur'an'ı değiştiren, tefsirini değiştiren, mealini, manasını değiştirenlere kafa tutacak.
Ha, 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 kafa tutacak ha. İşte böyle ha.
Gerçek, gerçek yok. Heh.
Hurafelere, bidat yapanlara. Ha. Ya gördün. İşte o da Peygamberimiz de buyurmuş, hadislerinde Mehdi gelecek demiş. Demek bu bir şifredir.
Yani kısacası Hz. Mehdi'nin
Ya hadislerde Muhammed Mehdi Kur'an-ı Kerim'de Debetül Ard ikisini birleştir.
şimdi ben sana bir şey anlatacağım.
Sıfat oluyor.
Ben sana bir şey anlatacağım.
Sıfat, Debetül Ard onun sıfatıdır.
Ben sana bir şey anlatacağım.
He.
Yahudilerde Moşiya, Hristiyanlarda Mesih, Müslümanlarda Mehdi, hadislerde, Kur'an'da Dabbe, Tül Ard.
Hı.
Bu kadar basittir.
O kadar.
Ama bu Mesih meselesi farklı olabilir. Belki Mesih de gelecek.
Ama Muhammed Mehdi'ye de rüya aleminde yer altında ne kadar hayvan varsa ben bunları da sana verdim.
Bu
Bu Debetül Ard, bu yerin altındaki yaratılanlar da Muhammed Mehdi'nin emrine girecek. Denizin dibine gelen o canavar da Muhammed Mehdi'nin emrine girecek. Muhammed Mehdi'ye göstermiştir rüya aleminde. Denizde bir tane yaratık çıkıyor yüksek. Ve her altında da gelenler var.
Hazret
Mesela yeryüzünde de gelenler var. Sanki bu öyle bir savaş olacak ki o yeryüzünde bulunan bütün hayvanlar da Muhammed Mehdi'nin Allah'ın emriyle Firavunların memleketlerine istila edecekler.
şey de olacak. Ebabil kuşları da ortaya çıkacak.
Belki bunlar da bu yani dağlarda yaşayan bu hayvanlar da Firavunların memleketinde de memleketlerine istila ederler. Yani çok değişik bir hal olacak ha.
Evet, sileyim.
Şeydir bu Tebeddül, bu Yecüc Mecüc. Ha, yok yok. Bu Fil suresinden geçen az önce söyledim ya.
Ha, ebabil kuşları.
Ebabil kuşları da bence saldırıya geçecek.
Ya bütün hayvanlar ha, Muhammed bin emrine gidiyor ha. Mani diyor ki Hazret Nebi Süleyman yüzüğü elinde olacak ha. Hani Nebi Süleyman'ın emrine teyler girmişti. Rahmani cinler, ifritler, iblisler.
Bir de bir de böyle bir şey ben baktım.
Ya.
Deccal.
He.
Deccal'ın da bazı keramet ya da mucize gibi bir şey olacak. Ama onunkisi şey gibi, göz bağlama gibi. Yani sihirbaz.
Budur, bu da Elon Musk, işte bu da Amerika'dır ha.
Bu illüzyon yapıyor. Mesela bir adamı yarıya bölecek. Diyecek ki ben bunu öldürdüm. Tekrardan dirilttim. Biz sihirbazları görmüyor muyuz?
Ha.
Böyle yarıya bölüyor. Sonra tekrardan birleştiriyor.
Ya o sihirbazlık yapacak zahire Elon Musk gibi ha.
Ama şey gibi de bu olay neye benziyor biliyor musunuz?
Sahte yağmur çıkaracak, yapay yağmur.
Arkadaşlar, bu şeye benziyor. Hz. Musa Aleyhisselam işte Firavun yanına giderken onun yanında da sihirbazlar vardı.
He.
Hepsi böyle yılanlarını attıkları zaman attılar, yılan çıktı.
Asalarını attılar.
Ama Hz. Musa'nın farklıydı.
12 asa, onun asasından çıkan yılan o Firavun'un yılanlarını yuttu.
Heh, şimdi şimdi Deccal'ın planı da aynı o <coughs> sihirbazlar gibi olacak ha.
İşte hologramda adamı gösterecekler. Bu Mesih'tir. Ondan sonra yapay yağmurlar çıkaracaklar.
Sahtekar bir iştir ha o sahte.
Sahte depremler kuracaklar. Yani yapay olarak kendi silahlarıyla işte bu Mesih'tir dua etti.
Mehdi Aleyhisselam'ın mucizeleri hakiki olacak.
İşte bu. Ha tabi.
Hakiki.
Aynen.
Allah'ın katında olacak.
Teşekkür. Tamam.
Eyvallah hocam, Allah razı olsun.
Tamam.